Suriye'nin içinde Araplar var, Türkmenler var, Kürtler var, Ezidiler var, Şiiler var, Sünniler var, Nusayriler var, Hristiyanlar var. Bunların hepsinin temsil edileceği bir hükümet olsun diye biz hep başından itibaren ifade ettik. Dün açıklanan Bakanlar Kurulu'na baktık ve görüyoruz ki Türkmenler dışında herkes var. Sadece Türkmenler yok. Bu gerçekten kabul edilebilir bir şey değildir. Bir kere Suriye'de çok açık, net, kesin bilgilere dayanarak söylüyorum. Araplardan sonraki ikinci unsur Türkmenlerdir. Dolayısıyla bu ikinci unsurun görmezden gelinmesi bizim tarafımızdan kabul edilebilecek bir şey değildir. Onun için bunun Türkiye tarafından da kabul edilebilir bir şey olmadığına inanıyorum. Ve mutlaka burada ilgililerimiz tarafından Dışişleri Bakanlığımız başta olmak üzere Türkiye kamuoyuna ve Türk milletine tatmin edici, doyurucu bir açıklama yapılacağına inanıyorum ve bunu beklediğimizi de ifade etmek istiyorum. Esed rejimiyle en büyük savaşı veren grupların başında Türkmenler gelmektedir. En büyük kaybı yaşayanların başında da Türkmenler gelmektedir. Sadece Bayır Bucak'ta değil, Halep'te de, Hama'da da, Cerablus'ta da, Çobanbey'de de, Afrin'de de bu savaşın devam ettiği bölgelerde en ağır bedelleri ödemişlerdir. Ve Özgür Suriye Ordusu içerisinde, Suriye Milli Ordusu içerisinde en ciddi güçlerden birisi de Türkmenler olmuştur ve bu mücadelenin en ön saflarında savaşmışlardır, çarpışmışlardır. Bugün Suriye bir diktatör rejimden kurtulduysa, özgürlüğüne kavuştuysa, yeni bir yönetime kavuştuysa bunda Türkmenlerin çok büyük katkısı vardır. Yarın normal seçimlere geçilir. Halk kimi desteklerse o iş başına gelir, o milletvekili seçilir, o bakan olur. Ama şu anda geçici bir hükümet kuruluyorsa, her kesime bir kontenjan veriliyor ya da onlardan bakanlar kuruluna birisi alınıyor da Türkmenlerden alınmıyorsa biz bunu kınıyoruz, bunu kabul etmiyoruz ve bunun izahatını beklediğimizi de buradan bir kere daha açıklıkla ifade ediyorum. Bu izahat gelmeden de yeni Suriye hükümetine hayırlı olsun demeyeceğimizi de ifade ediyorum. Evet.